Yandık o cici cici. Şöyle bomba sürüyorum. Ağlıyorum. Aa, yarın ola hayrola. Evet lan, öğretmene gerek yok biliyorum. Şunu şuraya çek. Ya da bunu buraya çek. Bu arada şuradaki işaretin neden olduğunu bilmiyorum. Oh. Kurtulduk. Oh. Çok stresli. Yarın ola hayrola. Abi. Çok stres dolu. Çok stres dolu. Poppy Playtime'da oynamamı istiyor musunuz? Ben istemiyorum. Ben Poppy Playtime oynamamı istemiyorum. Bak. Poppy Playtime'ın Chapter 2'sini bir videoda oynuyor mu? Hem Chapter 1'ini hem de Chapter 2'de bir videoda oynuyor mu? Bu videoya 50.000 like gelsin, oynayacağım lan. 50.000 like. 50.000. Vallahi çok korkutucu. Yarın ola hayrola. Ya Allah. Saat kaçtı göremiyorum. Saat 2. Dur kamerayı şuraya.
Kız bulamadı. Oh. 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 Allah'ım çok korktum. Hiç gelmiyorlar. Nefes aldım. Oh. FNAF 4'ü çok iyi oynuyorum bu arada. Şu an pek konuşamam çünkü sese odaklanamıyorum. Ben FNAF 4'ün en iyi oyuncusuymuşum. Valla bazen sesi duymadığında birden fener ısı atıyorsun, birden jumpscare yiyorsun. Şu an ben balkondaki sesten dolayı çok odaklanamıyorum oyuna. Allah'ım ben çok ballıyım. Oh, korktum. Buradan çok korktum. Şimdi saat 4'te ağzıma sıçacaklar. Özür dilerim abi. FNAF 4'te neden bir tane çocuk bu kadar maceraya atılıyor ki? Çok mantıklı. Otur yatağına gir. Onlar seni göremesinler. Kulaklarım çok iyi. Gözüm çok iyi olamaz. Çünkü ben uzağı hiç görmüyorum. Çok bulanık görüyorum. Gözlüğüm de yok. Ses var.
İşte bu be. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.